Merhaba uşaklar, ben Ali. Laz oyun oyna, yine oyun oyna uşaklar. Evet uşaklar, bugün bir köy düzenliğiyle karşı karşıyayız. Köy binası altın yeni güncelleme ile birlikte gelen iki hava savunmalı düzeniyle karşı karşıyayız. Onun dışında uşaklar, burada bir arkadaşımdan aldım bu hesabı. Bir arkadaşım çok sağ olsun. Batuhan diye bir arkadaş. Ondan aldım bu hesabı, verdi sağ olsun. Onun düzeni, onun köyüyle birlikte yaparım. Onun dışında diyeceğim bir şey yok. Savaş düzeni uşaklar ve klan savaşı düzeni ve kupa düzeni. Yani hani ganimet düzeni kesinlikle değil. O yüzden depolar dışarıdadır yani, bir kez daha söyleyeyim. Sürekli savaş ve kupa düzeni verirsin abi, yani niye ganimet düzeni vermişsin diyenler için her köy binası ile ilgili ganimet ve ganimet düzeni de gelecek yani, merak etmeyin yani. Kara iksir düzenleri gelecek, ganimet düzenleri gelecek. Beni takip etmeye devam edin uşaklar. Like'larınızı bekliyorum. İyi seyirler uşaklar.